Teknobiyotik TV kısa bilgilendirici videolardan biriyle daha karşınızdayız. Bu videoda konseptimiz HDMI dijital sinyalimizi VGA analoğa döndürmek olacak. Eğer yeni nesil bir ekran kartına eski nesil bir monitörü bağlamak istiyorsanız VGA veya PlayStation konsolunuzu VGA bir monitöre bağlamak istiyorsanız bu tarz ürünlere ihtiyacınız olacaktır. Videomuzun açıklama bölümünde ve yorumlarda bu ürünlerin ve buna benzer binlerce ürünün linkini bulabileceksiniz. 1.8 metrelik kablomuzun adı DK-HD-AHDMIXVGA180. Hemen bu kabloyu buraya konumlandırıyorum. Diğer ürün biraz daha kompakt, görmüş olduğunuz gibi küçük, bir parmak kadar, baş parmak kadar neredeyse. Bir taraf HDMI, diğer taraf VGA ve burada da ses çıkışımız yer alıyor. Yani HDMI'den gelen dijital sinyalden analog ses ve analog VGA görüntü alabiliyorsunuz. Modelimiz DK-HD-AHDMIXVGA2. Sizleri binlerce ürün için sitemize bekliyoruz.